Şu an öğrendiğin bu bilgiler hayatını sonsuza kadar değiştirebilir. Dünya üzerindeki tüm insanlar aynı anda zıplarsa ne olur biliyor musun? Bazıları kıyametin kopacağını söylüyor, bazıları ise bunun tamamen bir efsane olduğunu düşünüyor. Peki gerçek ne? Bilim insanlarına göre eğer yedi milyar insan aynı anda zıplarsa, gezegenimizin kütle merkezinde minik bir oynama olabilir ama dünya bunu fark bile etmez. Ancak eğer herkes belirli bir noktada toplanıp aynı anda zıplarsa, yer kabuğunda küçük de olsa bir sarsıntı yaratabiliriz. Peki ya sen, böyle bir deneyin yapılmasını ister miydin? Dünyada en fazla yıldırım düşen yer neresi biliyor musun? Venezuela'daki Maracaibo Gölü. Burada yılda iki yüz altmış gece boyunca gökyüzü aydınlanıyor ve dakikada yirmi sekize kadar yıldırım düşebiliyor. Su içmeden yaşayabilen hayvan var mı? Evet, kanguru faresi ömrü boyunca bir damla bile su içmez. Vücudu yediği besinlerden su üreterek hayatta kalmasını sağlar. Daha fazlası için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Her videoda daha çok şok olacaksınız.